Liberal eğitim sistemini destekler misin? Yani MEB'e ya da YÖK'e bağımlı olunmayan bir eğitim sistemini mi? Merkezi olmayan eğitim sistemini mi? Evet, destekliyorum. Önceden direniyordum ama artık destekliyorum. Bence tek müfredat olmamalı. Ama bu Türkiye için çok ütopik. Çok ütopik. Herkes ayrı ayaklanır böyle bir şeye. Türk halkı default solcudur arkadaşlar. Bakmayın merkez sağ partilere oy verdiklerine. Merkez sağ partiler de zaten o kafada kolektivist. Türk halkı doğuştan solcudur. Türkiye'de bireyci parti yok. Şaka gibi, sanki farklı bir dünyada yaşıyoruz. Ya parti dediği şey zaten mantıken çok bireycilikle uyuşabilen bir şey değil. Tabii ki bu bireyciler örgütlenemez, belli bir çatı altında bir araya gelemez demek değil ama çok uyuşmuyor. Parti dediğin şey kolektif hareket eder. Tek başlı hareket etmek ister. Solu kolektivizm, sağcılığı bireycilik olarak oturtursanız kafanızda Türkiye'de sağ parti olmadığını göreceksiniz. Ne yani AKP de mi solcu? Evet, kolektivist Allah'ına kadar. Allah'ına kadar kolektivist. Neresi bireyci? MHP de mi solcu? Evet, ülkücülük Allah'ına kadar solculuk. Yaşasın ırkımız. Allah'ına kadar kolektivizm. Tipin başkanına faşist diyebilen bir tek ben miyim ya? Komünizm bir faşizm tipidir zaten. Sabahlara kadar yaygara koparsınlar. Komünizm bir faşizm türüdür. Böyle deyince hemen Hitler'i, Mussolini'yi açarlar. Amına kodumun evladı. Sen sana yan bakan herkese faşist diyorsun da işine gelince mi faşizm bir tek Mussolini ile Hitler'in sistemi oluyor? Niye daraltıyorsun? <laughs> Amına koduklarım sizi.